Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Ülke Kuruyoruz'un yeni bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan tramvaydan başlayasım geldi bugün. Ee, şöyle bir karar aldım. Şu gökdelen sitelerimizi arttıracağız burada. Ondan sonra arttıktan sonra bakın haritadan anlatayım. Şu şekilde haritayı açtık. Mesela bir sokakta şuraya gökdelen yaptık. Şuraya bir iki tane yaptık. Ondan sonra şu ortaya güzelce bir cami yapacağız. Çünkü bir arkadaşımız yorumlarda yazmış arkadaşlar. Kimin yazdığını şu an unuttum ama aklımdaydı. Ee, camiyi şuraya yapmamız lazım ki yani şimdi burada oturan, en son katta oturan bir adam düşünün. Cuma namazına gitmesi lazım. Adamın bir buçuk saat önce çıkması lazım. Şimdi şuradan çıktı adam. Gaza basacak. Gerçi direkt geliyor ama yolu direkt geliyor buraya ama o şekilde. Ve şurada bir yenilik yaptım arkadaşlar. Hemen oraya gidelim. Hemen şuradan hızlıca gidelim bir oraya, yolumuza çıkalım. Artık şehir o kadar büyüdü ki bazen nereye gittiğimi falan karıştırıyorum arkadaşlar şehirde. Şu şekilde gidelim arkadaşlar. Bu arada şey anlatayım. Arkadaşlar işte şuralara teller falan yaptım. Şöyle ağır ağır gideyim, gideyim siz de bakın. Minecraft modlu survival çekeceğim. Minecraft Tekkit vardı zamanında, hatırlıyorsanız. Hatırlamıyorsanız da ben çektikten sonra öğrenmiş olacaksınız. Minecraft Tekkit çok güzel bir mod arkadaşlar. Hem modda uzaya gitme var, hem çeşitli maden modları var. İşte bakır cevheri falan çıkıyor madende. O şekilde bir mod çekeceğim arkadaşlar. Onu da herhalde bugün yarın yüklerim büyük ihtimalle. Videoları birinci bölümünü çektim arkadaşlar ama onu depolamak istiyorum. Çünkü depolamak gerekiyor bazen. O yüzden öyle bir şey yapalım dedik arkadaşlar. Şimdi köprüden iniyorsunuz abi. Şurada bir, bir tane kavşak gibi bir yer yaptım arkadaşlar. Şöyle bir yol ayırdımına çıktım burada. Şimdi buradan şöyle gidiyor ya bu yol. Şöyle ayırdım ya. Şuradan dönecek, buradaki sokaklara gidecek. Yani şu İstanbul gibi buraya da bir İstanbul kadar yayılacak. Şehir bayağı bir büyüdükten sonra bunun gibi bir şehir. Yani İzmir falan olabilir. Yolu çekeriz abi şuraya bir yere veyahut da alt tarafı olabilir. Bak bu taraftan da bir şehir çekeriz. Buraya da bir şehir yapabiliriz. Belli olmaz yani. Şehir yapacağız arkadaşlar. Bir de şeye havaalanı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şu tarafa falan havaalanı yapmayı düşünüyorum. Havalimanı, çünkü gerçekten havalimanımız şurada bir tane çok kötü bir şey var. Burada bayağı kötü arkadaşlar ve gelişmemiş bir havalimanı. Burayı bir düzenleme çekeceğim ben buraya. Şimdilik ve, ve buradan üç tane köy çıkmışlar.
Evet. Demir, el, şey, kılıç ve obsidyen mi var? Evet. Arkadaşlar eskiden obsidyen çıkıyordu köylerden falan. Şimdi öyle bir şey çıkmıyor. Ve muhtemelen bütün köylerde arkadaşlar şu şekilde patates olurdu. Bakın. Patates. Gördüğünüz gibi patates olurdu yani. Ama artık bütün köylerde yeni sürümlerde buğday çıkıyor. Nedense bilmiyorum ya. Neyse. Yolumuzu çektik arkadaşlar. Buraları yeşillendireceğiz. Orman, işte vakıflar, binalar, belediye binaları falan. Şehrimiz, ülkemiz bayağı bir gelişiyor arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayınız. Çok heyecanlı yeni videolar, büyük yapılar gelecek. Mesela bu bir büyük yapı arkadaşlar. Çok uğraştık bunu yapmaya. O şekilde söyleyelim. Şimdi içinden gidelim. Şurada ben varım arkadaşlar. Kendimizi yaptık buraya. Bu mod arkadaşlar. Kendim tek tek bloklarla yapmadım. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi şuraya geldim arkadaşlar. Şurada bir parkımız var. Şey, şeyimiz genişliyor. Şehrimiz. Şimdi şuraya bir gökdelen yapımına başlayalım. İlk önce gökdeleni yaparken bir bloğumuzu seçelim arkadaşlar. Şimdi kil bloklarına gel. Ee, bunu kilden yapacağım. Şurayı yünden yapmıştım. Oraya yağmur yağarken bir şimşek çaksa full yanar bina. Söylemiş olalım onu. <laughs> Biraz garip ama öyle arkadaşlar. Çünkü kilden şeyden yaptık, yünden. Arkadaşlar binayı diyorum ki sarıdan yapalım. Bir tane sarı. Sarı boyalı kil. Karma olsun diyorum. Bir tane de şundan olsun. Farklılık olur. Şimdilik bir bu binayı yapalım bakalım. Tasarımına geçiyorum arkadaşlar. Şimdi abi şöyle bir binanın Ekran görüntüsünü aldım arkadaşlar. Yanlarına sayıları yazacağım. Hani sayıları istiyorsunuz ya videoda. O yüzden. Şimdi bir birinci katı yapıyorum arkadaşlar tek tek. Ondan sonra gökdeleni çıkaracağız inşallah. Yükselteceğiz. Şimdi şöyle normal bir şekilde şey yapalım arkadaşlar. Burası zemin kat olduğu için burada şöyle beton yığını olacak aslında. Burada. Bura böyle desen şeklinde yukarı çıkıyor. Tamam mı? Hatta buna gerek yok. Şurayı şöyle şununla çıkarabiliriz. Ta dip, dipten itibaren abi. Şu şekilde böyle çıkabilir. Binada bir desen olacak. Tamam mı? Ee, şimdi şu şekilde arkadaşlar. Bir de ortadan şöyle bir desen çıksın buradan. Evet, bu şekilde böyle bir desen çıksın. Şurada desen, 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 desen. Bir tane ortadan desen çıksın böyle. Evet, pencere şuralar olacak, dışarılar. Tamam mı abi? Şu şekilde desen buradan çıkıyor. Ondan sonra deseni burada hallettik. İki tane buradan desen çıkıyor. Yukarıya doğru. Tamamdır. Şimdi şöyle kapattık şunu. Ondan sonra orada ne yaptık? Ortadan birer tane geçti. Evet, şu şekilde dizdik. Bakalım. Şimdi şu arkada ne yaptıysak öne de aynısını yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle dikey dikey burada süsler olacak. Binada fazla bir süs olmayacak arkadaşlar. Hatta aklıma bir fikir geldi. Her kat bittiğinde de bir tane arasına kuvars bloğu çekeceğiz. Çünkü kuvars bloğu güzel gözüken bir Blok arkadaşlar. Ben seviyorum kuvarsı. Nerede ya? Ha. Gel bakalım. Bir tane de üstüne bundan çeksek arkadaşlar. Her katın üzerine. Bekleyin. Şunu da kıralım. Ve şunu da kıralım. Çünkü şu an için bunlara gereğimiz gerek yok. Tamam arkadaşlar, şu an böyle bir görüntü oldu. Şimdi şunun tam ortasını nasıl bulacağız arkadaşlar? Şuraya iki tane asansör boşluğu yapalım. Şimdi buradan girdik. Şuradan iki tane geliyor. İki tane şuradan geliyor. Tamam mı? Şöyle gelsin. Şöyle geldi ya. Evet şöyle. Şuradan da şuraya gelsin. Tamam, şimdi asansör boşluğunu yapıyoruz arkadaşlar. Asansörümüzü. Şuradan şöyle geldik. Burası asansöre biniş. Kapı bura. Tamam mı? Şöyle. Şuradan bir dönüş var. Şu şekilde. Şöyle. Şu şekilde arkadaşlar. Bura bir asansör. Çünkü yedi sekiz kişi binmesi lazım bu asansöre. Değil mi? Şöyle kapattığımız zaman burası bir asansör oluyor. Şöyle şunu da şu şekilde kapat. Hayır lan, bura yanlış oldu, dur. Dur abi. Şura bir bloktu. Doğru oldu. Doğru oldu. Direkt geliyor. Direkt geliyor. Şuradan iki blok gidiyor. Sonra dönüş var. Ha, eşit mi? Bakayım. Gayet güzel abi. Süper bir asansör boşluğu oldu yani. Değil mi? Giriyor. Buton yeri şuraya yakın. Orada genişlik bölgesi. Güzel. Güzel. Şu an bu zaten sadece boşluk arkadaşlar. Şey yapmayacağız. Ee, neydi? Adı neydi? Normal asansör zaten öyle bir hem mod yok hem de herhalde öyle bir kızıltaş sistemi de yok değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar şurası da şöyle arası boş gitsin. Çünkü asansör boşluklarında ikisi arasında şey oluyor. Şöyle bir telmel oluyor. Telimizi de çekelim.
Sadece buraya çeksek kabul ediyorlar ya. Tamam. <laughs> Evet, tamamdır abi. Bunu aldığımız zaman süper bir sistem olacak. Şu an bu. Şimdi asansöre göre odalar yerleşecek. Daireler yerleşecek. Tamam mı? Şuradan da şöyle ikili bir duvar gelir abi. Evler için. Tamam mı? Evin içini de yapıyoruz arkadaşlar. Yani odalar da var. Evet abi, şimdi her şeyini yapacağız. Şu şekilde bir döşeme. Döşeme gerçekleştirdik. Arkadaşlar şu an videomuz otuz dakika olmuş. Ben bunu muhtemelen siz herhalde ya on beşinci dakikasını izliyorsunuz ya onuncu dakika olabilir. Bilmiyorum. Kestim. Kesip biçtiğim yerler var. Evet. Şu an odalar tamam arkadaşlar. Evler, daireler tamam. Şimdi şurası bir daire, şurası bir daire. Eve girdiniz. Burası giriş olduğu için bu şekilde. Evet, giriş olduğu için bu şekilde yaptık burayı. Burası giriş. Binanın girişi. Ve üstünde bir tane bundan burada da var. Bundan burada da var. Bu önemli. Bu önemli abi. Bu önemli. Çünkü önemli yani. Evet, bu direkt geçiyor arkadaşlar. Bu beyaz joker olarak düşünün. Her yeri direkt geçiyor yani her yerden. Ama bu burada olmayacak da bunu her katta kırarız ya biz. Tamam, kırarak giderim ben bunu. Hiçbir sıkıntı yok. Şu da yükseliyor. Tamam mı? Tamam, şöyle. Bu şekilde yükseliyor arkadaşlar. Şu an süper bir konumdayız yani. Binamız güzel gözüküyor. Evet. Buraya da sizleri oturtturmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere, bildiğiniz gibi ben ev veriyorum. Herkese ev veriyoruz. Şimdi aga bunlar çıkıyor gidiyor. Şöyle bir kodlarını alıyorum ben bunların. Denetim sistemlerini alıyorum.
Şimdi bunu neden aldığımı size göstereceğim. Veyahut da canlı yayına gelirseniz göreceksiniz. Çünkü bu gizli bilgidir. Nasıl yaptığımın meslek sırrını size vermiş olurum. Arkadaşlar canlı yayınlarımda ben böyle binaları falan yükseltiyorum. Yükseltmelerini falan canlı yayında yapıyorum. Takipte kalın. Twitch adresimi aşağıya bırakacağım. Twitch'te canlı yayın yapıyoruz. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. İyi oyunlar dileyelim. Şimdi abi burayı aldık, tamam mı? Şimdilik şurayı şöyle bir kapatalım mı? Tamam mı? Şimdilik bir böyle olsun bura. Evet. Ben işlemimi yapayım. Burayı keseceğim ben. Arkadaşlar burayı izlemek için canlı yayınlarımıza gelin. Lütfen artık yani böyle yerleri canlı yayınlarda yapıyorum. Bunu da buradan demiş olalım. Canlı yayınımıza bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi binamız ikinci katına çıkmış bulunmakta. Ee, bu şekilde bir ikinci kata çıktık. Bu şekilde olacak arkadaşlar binamız. Gökdelenimiz neyse işte her neyse. Umarım büyüklüğü çok büyük değil. Çünkü güzel gibime geldi benim. Hem haritada duruşuna bakayım. Hem çiçek gibi bir bina gibi duruyor arkadaşlar. Yani güzel duruyor. Şimdi bunu bir uzatacağız, büyüteceğiz. Boyunu ben bununla uğraşacağım arkadaşlar. Buraya kadar hızlandırdım. Güzelce izlediniz. Şimdi artık ben çalışayım. Siz hemen göz kırpıp kapayıncaya kadar geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an e, binayı ben bitirdim. Bence gayet güzel bir şekilde gökdelen oldu arkadaşlar. Size şuradaki binalarımızı biliyorsunuz zaten. Oradan ben bile gözüküyorum. Ve bu şekilde bir gökdelen oldu arkadaşlar. Bayağı bir yüksek.
Gördüğünüz gibi yirmi dört katlı, zemin katı da sayıyorsak yirmi beş katlı bir gökdelen oldu. Şuraya ışık döşedim. Ben bunu bizim burada bir binada gördüm. Yapmışlar, güzel olmuş. Hoşuma gitti arkadaşlar. Şurada da şöyle geldiğiniz zaman asansör boşluğu var. Bildiğiniz asansör boşluğu arkadaşlar. Şu şekilde yaptım arkadaşlar. Yani bence biraz eksik var. Ama süper oldu ya. Şu şekilde arkadaşlar. Dairenin birine girdik. Yani şuradan şuralara belki şey yapabiliriz. Şu şekilde dairenin kapısını yapabiliriz. Mesela şurası bir daire işte. Bir kişinin evi. Şurası da bir kişinin evi olabilir. Hem şu asansör bu taraf için, şu asansör bu taraf için çalışabilir. Şu anki binalarımızda olduğu gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an binamızı şimdilik bu şekilde yaptık. Dıştan görünüş mükemmel bir şekilde oldu arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar şuraları şeyle kapatacaktım, unuttum ben. Bekleyin, yüz elli dokuz nokta on beşmiş. Hem de onunla kapatalım. Şuraları siyahla kapatıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Set yüz elli dokuz nokta on beş. Evet, bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bence böyle daha güzel oldu. Diğer tarafta yaptım bu şekilde. Binaya bir renk katıldı arkadaşlar. Siyah renk. Bu da aslında arkadaşlar siyah diyor ama bakıyorum bu renk kahverengiye benziyor. Yani neden bilmiyorum. Arkadaşlar şu an tam olarak bunu yapmamız iki saat sürmüş. iki saat hiç kalkmadan bunu yaptım arkadaşlar. Gerçekten bayağı uğraştım ama güzel oldu. Ne kadar elimizde mod da olsa bayağı uğraşıyoruz arkadaşlar. Bahçe düzenlemesini yapacaktım. O da bir yarım saat sürerdi muhtemelen. Çünkü bayağı bir otopark falan ayrıntı yapmayı düşünüyorum. Yani bence sürecekti arkadaşlar. Arkasında otopark falan olacak herhalde. Yapacağım bir şeyler arkadaşlar.
O şekilde bir gökdelen oldu. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayınız. Ee, videoları paylaşmayı unutmayınız. Yalnız bu bina şundan yüksek oldu ha. Bakayım. Vallahi en yüksek gökdelenimiz oldu arkadaşlar. Şehrimizin en gözde binası oldu bu. En yüksek. Evet. Zaten burası hep şu şekilde gökdelenlerle gidecek arkadaşlar ya. Yani şöyle burası zengin bir şehir olacak. Zengin mahalle olacak. Şuralarda villa tarzı, işte klasik hastane olan normal şehir hayatı burası. Hayatın aktığı yer burası. Zengin bir muhit olabilir. Evet. Öyle düşünebiliriz. Arkadaşlar bunu size bir shader'da göstermek istiyorum. Şöyle bir shader'a geçtik. Şöyle shader'da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Yani bina pek güzel gözükmüyor ama şöyle baktığınız zaman mesela şu yaptığım havuz alright abi, yani muazzam. Şuna baksana ya. Muazzam yani. Direkt ağaçlar yansıyor abi. Şuna bak. Bak güneşten güneşten çekelim mi? Of abi mükemmel ya. Gölgeden dolayı birazcık değişik gözüküyor. Aslında shader'la pek de iyi değil. Mesela binanın gölgesi bak kesmiş. Şuradaki adam küfür edebilir. Şu binada oturan. Çünkü şu güneşi kesiyor. Güneş gelmiyor. Arkadaşlar şehir olmaya başladı ha. Bak kalabalık yani. Şeyler falan, güneş kesiliyor. Gölgelik var. Gölge oluyorlar. Bu şekilde bir bir şeyler oldu diyelim arkadaşlar. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları paylaşmayı unutmayınız. Daha fazla kişi izlemesi için. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Shader'dan çıkayım bu arada. Shader'sız böyle. Ben daha çok seviyorum bu. Sonuçta yapım oyunu, yani yapım şehrimiz. Arkadaşlar Minecraft Tekkit serimizi izlemeyi unutmayınız. Yeni başlayacağız. Bugün veyahut da yarın yüklemeye başlarım. İlk bölümü çekildi. Dediğim gibi bir iki bölüm olduktan sonra seri halinde, seri şeklinde, yani hem hızlı hem de seri ve bitmeyecek şekilde yüklemeye devam edeceğim. Abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.